Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası oyuncularından muhteşem görüntüler, muhteşem video kareler geldi arkadaşlar. İşte bu görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Dizimizin oyuncuları set arkası zamanını güzel kayak yapıyorlar. İşte dizimizin kayasından, dizimizin Taroksundan arkadaşlar muhteşem görüntüler geliyor. Video olarak da sizler için Dizi Haberler kanalı olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Birbirinden harika yeni görüntülerimiz gelecek. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.